Ah, hadi kalkın. Herkes kalksın. Sabah oldu. Hadi sersem uyan. Tembel kızlar uyanın. Hadi uyanın. Ah, o kimdi? Ah, asıl sen kimsin? Burası neresi peki? Oh, e, bilmiyorum. Sen de mi bilmiyorsun? Bilsem söylerdim. Ama güzel bir odaymış. Ama biraz eski. Ah, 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 burada bir tuvalet var. Ah, merhaba, siz de kimsiniz? Ah, çok şükür uyandın sersem. Hıh. Sonra öğrenirsin. Müdüre sor. Ah, ah, burada bir çocuk var. Ne? Çocuk mu var? Ah, gerçekten de bir çocuk var. E, uyandıralım mı? Olur, ben uyandırırım. Hey, uyan. Hey. <laughs> Ah, ne oluyor? Ha, e, bu burası neresi? Aa, aa, bir dakika. Şurada bir tabela var. Ne? Yazı mı var? Güzeller Yetimhanesi mi? O olamaz. Oh, olamaz. <laughs> Bir dakika, ağlamayın, kesin yazı silindi. Oh, neyse. Ailemi zaten sevmiyordum. Bu iyi oldu. Zaten odam da güzel. Şuna bakın, bu kadar güzel bir odam yoktu önceden. Yani bu kadar güzel bilgisayarım da yoktu. Peki burada ne yapacağız? Ee, ilk önce adlarımızı öğrenelim. Senin adın ne? Benim adım hatırlamıyorum. Benim adım bilmiyorum. Adımı hatırlayamıyorum. Ee, tamam o zaman ben söyleyeyim. Benim adım da ee, ben de hatırlamıyorum. Benim adım ne? Öf, adınızı hatırlayamıyor musunuz? Gerçekten inanılmaz uta inanılmaz unutkansınız ya. Benim adım A A A E, Ee, söyleyemiyorum. Adım hatırlayamıyorum. Ama ilk harfi A'ydı. Gerisini hatırlamıyorum. Tamam tamam bir dakika. Şimdi ben dün ne yaptığımı hatırlıyorum. Dün ailem beni bir konuşmaya çağırdı. Ondan sonra ben bugün, bugüne geldim. Devamı yok. A, aslında benim de öyle. Dün annem beni konuşmaya çağırdı ve ben de babam çağırdı ve buradayım. Ailelerimiz bizi kandırmış. Peki niye adımızı hatırlamıyoruz? Yetimhanede illa bir dosya vardır. Ya da hiç olmazsa başka çocuklar da vardır. İlla yetimhanede üç çocuk yoktur herhalde, değil mi? Asansörden bakabiliriz. Kaç kat var diye. Doğru. Hadi gidelim. İki kat var. O zaman ikinci kata da çıkalım. Orada yem... Burada yem... yemekhane de yok galiba. O zaman ikinci kattadır. <gasps> En sevdiğim ders çalışma odası. Çok güzel. Sen herhalde benim odamdaki ders çalışma masasını görmedin canım. Ne? Sana özel ders çalışma masası mı var? Ne sandın? Hey, konumuz bu değil. Sonra bakarsınız. Hadi ikinci kata çıkalım. Ah, geldik. Burada bir ses geliyor. Hey, şuna bak. Şşt, sus, sus, sessiz ol. Neden ki, ne olacak? Ya sessiz ol. Üf, tamam. Havu. Hey, sakın bunu yapmayı düşünme bile. Ve bağırma. Galiba burada uyuyan insanlar var. Ne? Ya bağırma diyorum. Tamam ya. Gelin. Mutfak. Arkasından geçelim, biz görmesin. Şu odaya bakın. Çok güzel.
Dikkatli ol. Hey, orada ne oluyor? <gasps> Yakalandık. Siz de kimsiniz? Hemen çıkın odamdan. Hah, hemen anneme söyleyeceğim sizi. <laughs> Hey, orada ne oluyor? Ee, şey hanım ablacığım, biz e, üst kattan sesler geliyordu. Ona bakacak. Aa! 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 Öf. Ay. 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 Öf. O kız da kimdi? Nereden bilelim? Cidden bu da sorulacak soru mu? Tamam. Benim tuvaletim geldi. Tuvalete gidip geliyorum. Anneciğim. Anneciğim neredesin? Beni niye buraya bıraktın? Ben niye buradayım? Ben burayı istemiyorum. Beni niye buraya bıraktın anne? Telefonum da yok. Ne yapacağım ben? Ee, e, e, o ses de ne? Ben bir bakıp geliyorum. Tuvaletten geliyor. Hey! Neden ağlıyorsun? Ben evimi çok özledim. <laughs> Belki bir arkadaşın olsa ağlamazsın. Arkadaşım yok ki benim. <laughs> Ama şimdi bir tane oldu. Ne? Kimmiş o? Benim tabii. Tabii ki de sensin aptalım. Nasıl bunu anlayamadım? <laughs> Canım arkadaşım. Öf, orada ne oluyor? Yine kesin ağlaklı bir şey oluyor. O kız annesini babasını özledi kesin. O da gitti teselli etti. Öyle duygusal bir şey yaşandı kesin. Öf, gıcıklar ya. Ben o zaman gidip yatacağım. Uykum var. A, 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 adını bilmediğim çocuk yatmış. Ne ara? Bilmiyorum. Ama galiba uyumuyor. Ne? Hayır, uyuyor. Uyumuyor. Uyuyor. Uyumuyor. Uyuyor. Uyumuyor. Kanıt ver. Gözleri yarı açık. Eh, evet öyle.
Niye bize uyuyormuş gibi yapıyor? Bilmiyorum. Ah, süt. Süt dökersek uyanır. Evet. Hey, bunu sakın yapma. Dökmeden uyandı. <laughs> Evet, bu komikti. Hey, hiç komik değildi. Şimdi odamdan çıkar mısınız? Öf, tamam ya, sen de eğlence sevmiyorsun, gel. Hmm, bakalım odamızı inceleyelim. Neler var? <gasps> Tam bana göre şeyler. Bakım eşyaları. <gasps> Spor aletleri, kaykay, müzik mükemmel. Bakalım çekmecelerde ne var? Aa, temizlik eşyaları ve bir tane sünger ayıcık. En alt katta en iyi şeyler vardır. Çekilir misin tabii? Bak demiştim. Çikolata fabrikası gibi bir şeyimiz oldu. Acaba diğer çocukta da var mı? Hadi gel yiyelim. Aa, ben de bunda. Hmm, evet aha. E, şunu yiyeyim bari. Tamam tamam, sonra yersem. E bana bir şey kalmadı. Aa, e, oh ne güzel. Doydu karnım. Daha kahvaltı bile. En çok hangisini beğendi? Ben yiyem. Ha, ben de en çok onu beğendim. Tamam. Neyse, şu çöpleri atar mısın? Ben biraz... Ah! Televizyon varmış. Kestireceğim televizyona bakarak. Tabii kraliçem. Allah Allah ya. Aa, aa, sen uyumuyor muydun? Siz beni uyandırmamış mıydınız? O yüzden tekrar uyudum. Tamam. İyi geceler. Üf. Daha çocuk cümle kurmayı bilmiyor. Aslında ben de bilmiyorum. Çünkü güneşte iyi geceler dedim. Üf, ben kendi kendime niye konuşuyorum ki? Biraz ders mi çalışsam? <gasps> Aa, aa, annemin numarasını biliyorum ve buradan annemi arayabilirim. Belki beni kaçırdılar. Gizemli numaramı ee, ara. Heh, tamam, arıyorum ve ara. Ah, merhaba küçük kız. Ee, sizi bir yerden tanıyor muyum? Evet.
Ah, küçüklüğünü hatırlıyorum. Kapının önündeyim. Ee, bu yanlış kişi galiba. Ben başka birisini arayacaktım. Bir... Ha, e, e, kimle konuştum ben acaba? Kapının önündeyim dedi. Bakı... Aa, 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 gerçekten de kapının önünde birisi var. Ah, işte oradasın. <laughs> Kapıyı açar mısın bana? Ah, sen kimsin? Ben senin yakın akrabanım. Güvenliğe sormam gerek. Güvenlik, o kim? İyi bir insan mı? Evet, çok iyi bir insan. İnanılmaz iyi bir insan. <laughs> Hadi aç bakalım. Tamam, güvenliğe güveniyorum. <laughs> Ah canım benim, seni ne kadar özlemişim. Teşekkürler. Gel bakalım. Tamam. Da niye böyle diye sesler çıkartıyorsun? Biraz saçma. Her şeyi sorma. E, tamam. Tuvaletinizi merak ettim. Bakalım bakalım. Aldım bir şey. İşte o kutu burada. Uyuyor. Tamam. Ee, geliyorum bir dakika. Sen yolu bilmiyorsun. Hey! Aa şey, bu kutu ne güzelmiş. Benim olabilir mi? Ee, hayır. O bunun yeri. Arkadaşım. Başka bir işin yoksa girebilir misin? Çünkü arkadaşımın odası ve o izin vermediği sürece sen giremezsin. Tamam. Aa şu ben benim tuvaletim geldi. Ben bir tuvaletimi yapayım. Hepsini al hepsini. Amcacığım, tuvaletiniz bitti mi? Bitiyor.
Bunu nereye saklayabilirim? Cebime. Tamam. Tamam. A- amcacığım cebiniz çok dolmuş. Bir şey mi var? E, yok yok. Amcacığım sen benim neyim oluyorsun? Ben senin annenin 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 çocuğuyum. Senin ölmen gerekmiyor mu? Sana ne? Ee, neyse ben gideyim canım kızım. Git git. Bir şey mi dedin? Yok, ne diyeceğim, güle güle dedim. Tamam. <laughs> Hemen şöyle evden çıkayım da görmesin. Cebime sokayım şunu da. Heh, soktum. Aa, cebimde yokmuş gibi yuppi. Şöyle. Aferin. Beni dinleyeceğim, bir daha geleceğim. Tamam ok. Tamam tamam efendim. Ge- ge- geçebilirsiniz. Ha. Ay acaba kıza bir şey yaptı mı ya? Ay ay Allah. Aa, paralara bak. Ay ben cebime sokayım ya. <laughs> Ay o kimdi ya? Neyse ben de yatayım bari.